Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım ya kardan esen yelden.
Ben de öyle istiyorum bu türküyü.
Efendim mühür gözlü, ben daha 20'li yıllardaydım sanıyorum. Zeki Müren nur içinde yatsın ki dünyamıza ışık tuttuydu sinemalarıyla. Gittik sinemasına, bir Mühür Gözlü filmi. Daha Sayın Türkan Şoray Hanım'ın adı yokken Mühür Gözlü filmini çevirmiş idi.
Sevgili misafirlerimizin ricalarını yerine getirerek şu anda aramızda bulunan kıymetli sanatkar Zeki Müren'den bir şarkı rica ediyoruz. Evet baylar bayanlar, karşınızda Zeki Müren.
Mühür Gözlü sözlerini yazan rahmetli Aşık Ali İzzet'in sözlerini külliyen satın aldığını tam sayfa ilan etti. Ondan sonra Mühür Gözlüm filmini çevirdi ve gittik.
Ey aziz dostlarım, sizi hürmet ile selamlarken cümle yarenlere aşkı niyaz ederim. Adım Ali İzzet Özkan. Derdim büyüktür, vilayetim Sivas, koyum yurtum. Kalem oldum, derman yazdım, dert yazdım. 8 çocuk, 35 torunu düzdüm. Türkiye'yi adım adım ben gezdim. Ağlayı ağlayı ah çeke çeke. Bu arada da yurt dışına çıktım. Kıbrıs'ı, Ürdün'ü, Irak'ı, Suriye'yi aşk atı ile gezdim. Mekke'yi, Medine'yi, Kerbela'yı da gönül muhabbetiyle gezdim. 28 çeşit eser kitap yazdım. Son eserim de Mühür Gözlüm oldu. Bu eser şimdi dillerde destan olmuştur. Bir de ben okuyayım da dinlersiniz. Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Kavmundan, arkabandan, kardeşinden, öz babandan, seni doğuran anandan sakınırım, kıskanırım.
Sinemasına gittik. Zeki Müren Mühür Gözlüm türküsünü aranjman olarak okudu orada.
Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım hep.
Tabii biz yanık yürekli kara suratlılar baktılar ki mühür gözlü nerede, arajman nerede? Aldı geldi sözlerini bu kara suratlı, yanık yürekli kara suratlılar ya biz. Eve geldim, o sözleri aldım kendi kendime ingiledim. Ertesi gün bir köye düğüne gittim. Önce bunu çaldım. Bahşiş 5 liraydı, özür dilerim herhalde. Biri getirdi 5 lira verdi. Bir daha çal bunu dedi. Hadi bir daha çaldım. Öteki getirdi yine verdi. Sabaha kadar mühür gözlü çaldım o gün. Ertesi gün radyoya girmiştik biz. Yani mahalli sanatçı olarak bilmem ne de. Bunu söyletmediler. Ne mi alacak felek benim. Zaten bir pambık yatağım, <laughs> bir dört duvar vardı. Affedersiniz, pirelerin yavrularını süpürgeyle dışarıya süpürüyorduk. Zeki Müren benim neyimi alacaktı? Ben çalayım dedim, baktım teknisyen gitti. Rahmetli Osman Özdekçi Halk Müziği Şube Müdürü geldi. Neşet dedi, mühür gözlüğü çalacak mısın? Başka çal dedi. Hocam yarın dün düğüne gittim. Köylüler beğendi, isterseniz bir çal da dinleyeyim dedi. Bir çaldım. Teknisyene dedi ki al da kalsın dedi. Aldı kaldı. Bir sabahleyin 6.30'da mı ne bir de bir program vardı o zaman. Tesadüfen yayınlanmış o oldu. Yorum olarak mühür gözlüğünün vebali benim üstüme kaldı. Vebal alanda mı verende mi bilmiyorum.
Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım yar. Kardan esen yelden sakınırım, kıskanırım.
Mühür gözlüm seni eller. Mühür gözlüm seni elden.
Mühür gözlüm seni elden sakın kıskanırım uçan kuştan esen yelden sakınırım kıskan.
Yan karda esen yelden, yan karda esen yelden, sakınırım, kıskanırım. Yan karda esen yelden, yan karda esen yelden, sakınırım, kıskanırım.